Hayat kadını katil. Aileen Carol Wuornos, A B D'nin en ünlü kadın seri katillerinden biri olarak görülen hayat kadınıdır. Katilin hayatı trajik bir şekilde başlar. Anne babası o doğmadan önce boşanır. Babası daha sonra çocuk tacizinden suçlu bulunur ve hapishanede kendini asar. Henüz altı aylıkken annesi bir not bırakarak çekip gider. Büyük annesi ve büyük babası bakımını üstlenir. Ancak on üç yaşındayken tecavüze uğrar, gayrimeşru bir çocuk dünyaya getirdiği için o evden de kovulur. Hayatta kalmak için hurda bir arabada yaşar, para için hayat kadınlığı yapmaya başlar, uyuşturucuya alışır. Çoğu zaman da ortalıkta sarhoş olarak gezer. yirmi yaşındayken yetmiş yaşında bir adamla evlenir ama kocasını bastonla dövdüğü için evliliği sadece bir ay sürer. Bir süre sonra Tyria Moore isimli bir kızla tanışır ve ona aşık olur, sonrasında da ilişki yaşamaya başlarlar. dört sene onunla birlikte yaşayan Wuornos evi geçindirmek için hayat kadınlığı yapmaya da devam etmektedir. Aralık ayının soğuk bir gününde elli bir yaşındaki bir adam Wuornos'u arabasına alır. Aralarında çıkan bir tartışma adamın ona tecavüz etmesine kadar gider. Kendisini savunmaya çalışan Wuornos son çare olarak adamı silahla öldürür. Bu şekilde ilk cinayetini işleyen kadın cesedi ormanlık arazide bıraktıktan sonra arabayı alır ve kaçar. Bu olaydan sonra kendisiyle birlikte olan insanları öldürerek bir seri katile dönüşür. İşlediği bu seri cinayetlerin tümünde silah kullanmış ve cesetlerini genellikle ormanlık alanlarda bırakarak kaçmaya devam etmiştir. İki yıl içinde cinsel ilişkiye girdiği bazı kişileri öldürdüğü ve cesetlerini ormanda sakladığı ortaya çıkar. Aşık olduğu ve hayatını paylaştığı kadın onun aleyhinde tanıklık yapar. yedi kişiyi öldürdüğü iddia edilse de iki kişinin cesedi bulunamaz ve beş kişiyi öldürmekten suçlu bulunarak idam cezasına çarptırılır. Kararı duyunca ben masumum, umarım size de tecavüz ederler bok çuvalları diye bağırmıştır. İdamdan hemen önce ise yaptığım her şeyin altında korkunç bir öfke yatıyor. İdam edilmem gerek çünkü eğer hapisten çıkacak olursam yine cinayet işlerim diyerek suçunu itiraf etti. Cehennem Güzeli. Illinois ve Indiana'da aktif olan Norveç asıllı Amerikalı bir seri katildi. Gerçek ismi Belle Gunness olan katilin en az on dört kişi öldürdüğü düşünülmektedir. Ancak bazı kaynaklarda kırktan fazla cinayet işlediği yazmaktadır. Amerikalıların Karadul lakabını taktığı da söylenmektedir. Katil bin sekiz yüz seksen bir yılında Amerika'ya göç ederek orada ilk evliliğini Sorensen isimli bir adam ile yapmış ve eşinin ölümünden bir süre sonra büyük bir sigorta ödemesi alarak iyi bir servet kazanmıştı. Daha sonra Peter Gunness isminde bir adam ile evlendi ve yine bu evlilikte de kocasının ölümüyle birlikte büyük bir sigorta ödemesi aldı. Kocasının ölümünden sonra evde patlayan bir ocak kazası gibi gösterdiği ölümlerle birlikte bazı çocukları ve birkaç kişiyi öldürdü. Evliliklerinin ardından kocasının öldüğünü ve kendisinin yalnız bir kadın olarak bir gelir kaynağına ihtiyaç duyduğunu belirterek çeşitli kişisel ilanlar vermeye başladı. Bu ilanlar aracılığıyla birçok adamı kendisine çekti ve onları öldürdü. Kurbanlarının tüm mal varlıklarını alarak onları öldüren katil cesetlerini evin bodrumuna gömüyor ya da evini ateşe veriyordu. Bir gün katilin evi büyük bir yangınla yerle bir oldu. Evin enkazında çocuklarının ve bir kadının cesetleri bulundu. Evin bodrumunda birçok insanın cesedi ve yakılmış kalıntılar keşfedildi. Yangından sonra katilin akıbeti konusunda birçok spekülasyon ortaya çıktı. Onun yakalandığına dair kesin bir kanıt bulunamadı. Hastane canavarı.
Beverly Allitt bin dokuz yüz doksan bir yılında üç ay içerisinde Lincolnshire'daki hastanelerde dört bebeği öldürmekten, üçünü öldürmeye teşebbüs etmekten ve altısına da ağır bedensel zarar vermekten suçlu bulunan İngiliz bir seri katildir. Katil bu cinayetleri işlediği sırada Kemmerstone Hastanesi'nde çocuk hemşiresi olarak çalışıyordu. Bu dönemde hastanedeki çocukların bir dizi şüpheli sağlık sorunu yaşadığı rapor edildi. Katilin çocuk hastalarına yönelik bir dizi korkunç saldırı gerçekleştirdiği ortaya çıktı. Çoğunlukla çocuklara zehirli dozda insülin ve diğer ilaçlar enjekte ederek hastalıklar ve ölümlere sebep oldu. Çocuklar arasında kalp krizleri, koma ve ani ölümler gibi belirtiler gözlemlendi. Kurbanların yaşları genellikle bir ile üç arasında değişiyordu. Tüm bu cinayetleri neden işlediği bilinmeyen katil suçları ortaya çıktıktan sonra yargılanmış ve on üç kez müebbet hapis cezasına çarptırılmıştır. Yaşlı kadın katili. Juana Barraza on altı yaşlı kadını öldürmekten hapis cezasına çarptırılan küçük yaşlı kadın katili lakaplı Meksikalı seri katil ve eski profesyonel güreşçidir. Meksika'nın kuzeyinde kırsal bir bölgede doğan Barraza'nın annesi alkolik bir kadındı ve söylendiğine göre onu üç bira karşılığında kendisine defalarca tecavüzde bulunan bir adamla değiştirmiş ve bu adamdan bir erkek çocuğa hamile kalmıştı. Toplamda dört çocuğu olmuş ancak en büyük oğlu bir gasp sırasında aldığı yaralar nedeniyle ölmüştür. Katilin suçlarının motivasyonu maddi sıkıntılar ve yaşam koşullarının zorluğundan kaynaklanıyordu. Yaşlı kadınlar evlerinde yalnız ve savunmasız olduğu için cinayetlerinde genellikle onları hedef alıyordu. Cinayetleri işledikten sonra kurbanların evlerinden değerli eşyaları çalıyor ve cesetleri genellikle evin içinde veya ormanlık alanlarda bırakıyordu. Katil iki bin iki yılında bir evde yalnız yaşayan yetmiş yaşındaki bir kadını hedef aldı. Kadının evine girerek önce onu boğmaya çalıştı, sonra bıçakla öldürdü. Cinayeti işledikten sonra değerli eşyaları çaldı ve cesedi evin içinde bırakarak kaçtı. Bu şekilde katil ilk cinayetini işlemiş oldu. Bu ilk cinayetinin ardından suç işleme şeklini benzer şekilde sürdürdü. Kurbanlarını boğmak için telefon kablosu, tayt ya da stetoskop gibi nesneler kullanıyordu. Cinayetlerin sayısı artmaya başlayınca polis izini sürdü ve katili yakaladı. Savcılık kırk kadar ölümden sorumlu olduğunu iddia etse de on altı cinayetten suçlu bulundu ve yedi yüz elli dokuz yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ölüm evi sahibesi. Dorothea Puente, ölüm evi sahibesi lakabıyla bilinen Amerikalı hüküm giymiş bir seri katildir. Alkolik bir anne babanın tek çocuğu olarak dünyaya gelen Dorothea Puente, dört yaşındayken babasını, altı yaşına geldiğinde de annesini kaybetti. Annesini de kaybettikten sonra büyütülmesi için yetimhaneye yollandı ve yıllarca orada kaldı. on yedi yaşına geldiğinde yetimhaneden kaçtı ve bir adamla evlendi. iki yıllık bir sancılı ve şiddet dolu evlilikten sonra kocası kalp krizinden vefat etti. Puente geçimini sağlamak için çek senet işlerine girdi fakat yaptığı işin yasa dışı olmasından ötürü kısa bir süre sonra tutuklandı. Bir yıl kadar cezaevinde kaldıktan sonra tahliye oldu. Çıktıktan sonra ve cinayetlere başlayana kadar geçen yaklaşık yirmi beş senelik süre içinde üç dört kez daha tutuklandı ve birçok evlilik yaşadı. Son boşanmasının ardından Kaliforniya'da bulunan bir pansiyonu işletmeye başladı. Alkoliklere, evsizlere ve akıl hastalarına yardım etmek için adsız alkolikler toplantıları düzenleyerek ve bireylerin sosyal güvenlik yardımı almak için kaydolmalarına yardımcı olarak iyi bir yaşlı kadın imajı yarattı. Bu pansiyon Puente'nin cinayetlerini işlemek için ideal bir örtü sağlıyordu. Çünkü bu tür yerlerde yaşlı ve savunmasız kişilerin olması onun hedeflerini seçmesini kolaylaştırdı. Puente, kurbanlarının sosyal güvenlik ödemelerini çaldığı için onları öldürdü ve cesetlerini sakladı. Cinayetlerinde kullanılan yöntemler kurbanları zehirlemekten onları boğmaya ve vurmaya kadar geniş bir yelpazeyi kapsıyordu. Zehirli ilaçlar kullanarak kurbanlarını öldürmekte ustalaşmıştı. Kurbanları genellikle bakım evinin bahçesine gömdü ya da cesetleri diğer gizli yerlere sakladı. bin dokuz yüz seksen sekizde bir ihbar sonucunda polis, Puente'nin bahçesinde geniş çaplı bir arama yaptı. Aramada cesetlerin gömüldüğü yerler bulundu. Bu, Puente'nin suçlarının açığa çıkmasına neden oldu. Katil suçları mahkemede kabul etti. İşlediği cinayetlerin detaylarını açıkladı ve kurbanlarının kimliklerini belirtti. Toplamda dokuz cinayet işlediği belirlendi ancak bazı kurbanların cesetleri bulunamadı. Suçlarını da itiraf etmesiyle birlikte müebbet hapis cezasına çarptırıldı. O dönem Kaliforniya'da idam cezası yürürlükte olmadığı için idam ile cezalandırılamadı. Katil hapisteyken sağlık sorunları yaşadı ve iki bin on bir yılında doğal nedenlerden öldü. Velma Barfield. Velma Barfield bir cinayetten hüküm giymiş ancak daha sonra toplam altı cinayet işlediğini itiraf etmiş Amerikalı bir seri katildi. Henüz on yedi yaşındayken Thomas Burke isimli bir adam ile evlendi ve bu evlilikten iki çocuğu oldu. Ancak bir süre sonra hastalandı ve rahmi alındı. Yaşadığı ağrılardan dolayı Velma ağrı kesici Thomas ise alkol bağımlısı oldu. Birbirleriyle sık sık kavga etmeye başladılar ve bir kavga sonrası Velma iki çocuğunu da alıp evden ayrıldı. Aynı günün sabahında ise kocasının kaldığı ev yandı ve kocası o yangında öldü. Kocası öldükten sonra kendisi gibi çocuklu bir dul olan Jennings ile hayatını birleştirdi. Ancak Velma'nın ağrı kesici bağımlılığı evliliğinde bir sorun haline geldi. Kısa bir süre sonra boşanmaya karar verdiler. Davaya çok kısa süre kalmışken Velma'nın kocası kalp krizi geçirdi ve öldü. Yaşadıklarından sonra Velma ailesinin yanına dönmeye karar verdi. Babası akciğer hastasıydı ve bir süre sonra hayatını kaybetti. Çok geçmeden Velma annesini de kaybetti. Adeta ölüm meleği gibi ortalıkta dolanan Velma gittiği her yere ölümü beraberinde götürüyordu. Daha sonra Montgomery ve Dolly Edwards isimli çiftin yanına taşındı ve onlara bakıcılık yaptı. Bu yaşlı çift Velma'nın eve taşınmasından çok kısa bir süre sonra hayatını kaybetti. Katil bu kadar olay sonrası Stuart Taylor isimli adamla yaşamaya başladı. Stuart sevgilisinin adına sahte çekler düzenlemeye başlamıştı. Bunu öğrenen Velma büyük bir kavga başlattı. Kavgaya son vermek, gönlünü almak için sevgilisine içecek vermek istedi. Ancak çok kısa bir süre sonra adam rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı ve o gecenin sabahında öldü. Cenazeden sonra Velma'nın kardeşi olduğunu söyleyen biri onun katil olduğunu, Stuart'ı öldürdüğünü söyledi. Polis ihbar üzerine otopsi düzenledi ve Stuart'ın bedeninde fare zehri yoluyla arsenik tespit ettiler. Hızla harekete geçen polis Velma'yı gözaltına aldı. Katil polislerin sıkıştırması sonucunda geride bıraktığı tüm cinayetleri polise itiraf etti ve bütün bu itiraflardan sonra idam kararı verildi. Katil hemşire.
Katil hemşire asıl ismi Jane Toppan olan Amerikalı kadın seri katildir. Toppan'ın gençliğine dair yetersiz kaynaklara rağmen ailesinin İrlanda göçmenleri olduğu, annesi Bridget Kelly'nin Toppan küçükken tüberkülozdan öldüğü bilinmektedir. Jane, bin sekiz yüz seksen beşte Toppan Cambridge Hastanesi'nde hemşirelik eğitimi görmeye başladı. Bu süreçte hastalarını deney fareleri olarak kullandı, reçetelenmiş morfin ve atropin dozlarını değiştirerek bu değişikliklerin sinir sistemlerine nasıl etki ettiğini gözlemledi. Hastalarıyla ilgili sahte gidişatlar kaydederek onlara sürekli şuur kaybı ve tekrar uyanmalarını sağlayacak ilaçlar verdi. Hatta onlarla yatağa bile girdi. Hastaları bu durumdayken cinsel ilişkiye girip girmediği bilinmiyor. Fakat yakalandıktan sonra bu soru sorulduğunda ölümle burun buruna gelip hayata geri dönen ve sonra tekrar ölen hastaların ona cinsel bir haz verdiğini söyledi. bin sekiz yüz seksen dokuzda prestijli bir hastane olan Massachusetts Genel Hastanesi'ne önerildi. Buradan bir yıl sonra kovulmadan önce birkaç tane daha kurban edindi. Kısa sürede tekrar Cambridge'e geri döndü. Fakat burada da dikkatsizce uyuşturucu ilaç reçetelemekten işten atıldı. Bu olaydan sonra özel hemşire olarak kariyerine başladı. Özel hemşireliğe başladıktan sonra da benzer şekilde birçok cinayet işlemeye devam etti. Hatta eniştesinin sempatisini kazanmak için kendini bile zehirledi. Fakat bu oyunu işe yaramadı ve eniştesi onu evinden attı. Gelen ihbarlar sonucunda katil hemşire hakkında araştırmalar yapıldı ve yakalandı. Yakalandıktan sonra otuz bir cinayet işlediğini itiraf etti. Mahkeme akıl sağlığı bozuk olduğundan suçlu olmadığına ve hayatını ruh hastalıkları hastanesinde geçirmesine karar verdi. Bebek katili Helen Augusta Geysen Volk, bebek çiftliğinde bakımını üstlendiği elli üç bebeği öldürmekten hüküm giymiş Amerikalı bir seri katil, hemşire ve iş kadınıydı. New York'ta bir bebek çiftliği işleten Helen, Prusya ordusunda görevli bir subayın dul eşi ve eski bir Kızıl Haç hemşiresiydi. Helen'in iki bebek çiftliğinde kırk dört kadar bebeğin öldüğü tahmin edilmektedir. Bir ay içinde çoğu yetersiz beslenmeden ölen on iki bebek gömülmüştür. Bebeklerin akrabalarından ve kendisine ait olmayan bir bebeği geri verdiğini söyleyen bir adamdan gelen çok sayıda şikayet üzerine polis tarafından bir soruşturma başlatıldı. Soruşturma ve otopsi sırasında bir bebeğin kafatasında kırık olduğu tespit edildi. Helen ile birlikte çalışan bir hemşire on sekiz aylık bir bebeğin topuklarından tutularak duvara çarpıldığını ifade etmiştir. Helen ayrıca bir kadın infantoryumdan yüz dolara bir bebek satın almış ve doğum belgesi evraklarını imzalaması için on dolar ödemiştir. Toplamda elli üç bebeği öldürmekle suçlanmıştır. Şartlı tahliye memurunun raporu onu bakımına bırakılan bebekleri boğarak ve dondurarak öldüren vicdansız bir kadın olarak nitelendirmiştir. Yargıç onu zalim, hayvani ve insanlığın iğrenç bir anomalisi olarak tanımlamıştır. Benzer videolar yapmaya devam edeceğim. Videoların devamı için abone olmayı unutmayın.